Tosun çay yap. Tosun çukur kaz. Tosun şunu getir. Tosun bunu getir. Tosun olmasa ne yapacaklar bilmiyorum. Hadi onu bırak. Bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi üzerime geliyorlar ya. Pisleyecek başka bir bulamadım bu kuş beyinli. Benim sinirlerimi bozmayın.
Atlasana lan! Salak mısın oğlum? Niye taş atıyorsun kuşlara?
Sen miydin ya? Hay Allah senin cezanı vermesin. Ben de kuşlar konuşuyor sandım. Aa, nasıl tuttun lan kuşu?
Evcil bu güvercinler. Çarşıdan aldım, besliyorum burada.
Abo, takla da atıyor bunlar ha.
Atmazlar mı abisi? Daha ne numaralar var onlarda biliyor musun sen?
<sighs> Ah be Ufuk. Çilli horozumu, kınalı tavuğumu özledim. Onlar da takla atarlardı.
Ne?
Yani takla dediysem seninkiler gibi değil canım. Biraz daha amatörce böyle. Köyümü çok özledim be Ufuk.
Hadi sana bir kıyak yapayım o zaman. Bugün izne gidiyorum. Güvercinlere bakacak birini aradım ben de.
İyi ya, uzaklarda arama, ben bakarım. Hem de gözüm gibi.
Yapacağım fazla bir şey yok zaten. Günde 2 kere yemini vereceksin. Bir de şuradaki su kaplarını doldurmayı sakın unutma. Gel bak göstereyim ben.
Ha, benim tavuklara hiç benzemiyorlar ya.
Yalnız onların yemlerini sakın vermeyi unutma.
Vallahi hiç.
Kadri bankada işini bitirir bitirmez dön. Dışarıda fazla oyalanma.
Postaneye uğrayacaktım komutanım. Malum Almanya ile konuşurken telefon kartı çabuk bitiyor. Eğer müsaade ederseniz.
Uğra bakalım.
Bir de tarak alacaktım komutanım ben berberde kullanmak için. Eğer müsaade ederseniz.
Kadri, ne söyleyeceksen toptan söyle.
Emredersiniz komutanım. Bir de şey vardı. Ama ben onu sonra da şey ederim.
Hı hı.
Evet.
Gel.
Bizi emretmişsiniz komutanım.
Çıkarttınız mı eksik listesini?
Çıkarttık komutanım. Buyurun komutanım.
Masa örtüsü mü? Aldıklarımıza ne oldu?
Eskidi komutanım. En son kışın almıştık.
Gidip üstünüzü değiştirin. Bugün halledin bu eksikleri.
Anam!
Ne?
Komutanım, anama telefon açacaktım da kartım bitmiş. Çarşıda alırım diye şey ettim.
Bana bakın, işinizi bitirip hemen dönün alaya. Dışarıda oyalandığınızı duyarsam yakarım çıranızı.
Emredersiniz komutanım.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah!
Lazaroni ne olmuş buna yine ya?
Basur ula basur.
Cemal, ne ilacı onlar?
İlaç değildir uşağım.
Ha, nedir? Bulaşık makinesi tableti midir?
Yok uşağım. Vitamin, vitamin. Güç veriyor.
Akılda veriyor mu peki çocuğum?
He, veriyor.
Konuştun mu Melek'le? Bak abi, bu kız sana küs davrandığına göre hala senden hoşlanıyor ama işte biraz naza çekiyor.
Bilmiyorum, kaçtım ben.
Ya abi otur biraz yemek ye. Kaç gündür ağzına lokma koymadın ya. Hasta olacaksın.
Bir şey olmaz.
Kemal, abi neredesin sen ya?
Ula görmüyor musun? Yemekhanedeyim, yemek yiyorum.
İyi halt ediyorsun. Revire gideceğim diye bırakıyorsun Nizamiye'yi bana. Ah ne güzel.
Tamam tamam. Yemeği yiyeyim geliyorum hadi.
La oğlum Cemal hadi git şuradan be. Bak bakıyor titrek ha. Hadi lan.
Cemal abi vitaminleri unutmuş. Şundan bir iki tane biz yutalım.
Şşt! Versene şunlardan bana birkaç tane. Benim de ihtiyacım var. Hem güvercinlerin yemine de katarım. Daha iyi taklatarlar.
Ne güvercini be?
Şşt! Gösteririm ben sana. Versen onları ver.
Melek.
Canım benim. Zavallılar nasıl da susamışlar görüyor musun?
Biraz fazla olmadı mı lan? Keşke hepsini koymasaydın.
Olsun oğlum. Anca yeter. Görmüyor musun ne kadar kuş var?
Peki yedek parçasını bulundurmuyorlar mıymış bu araçların?
Aldırmamız gerek dediler komutanım.
Peki şimdi alay komutanının dışarı çıkması gerekse ne yapacağız? Taksi mi çağıracağız? Taksi albay.
Komutanım şanzımandan anlayan bir tek Yılmaz varmış, o da izinde.
Hay Allah'ım ya. Daha bakalım başımıza neler gelecek. Allah! O ne be? O ne be?
Güvercin düştü komutanım.
Onu anladık. Bili bili. Ne oluyor lan? Yürü yürü yürü. Yürü. Ne oluyor lan? Naci! Naci iyi misin?
Evet iyi değilim komutanım. Başım dönüyor, midem bulanıyor. Ben sanırım bayılacağım.
Ne oluyor lan?
Gel. Geldi mi hepsi Seyfi?
Hayır komutanım. Bir tanesi eksik.
Hangi seneye ait?
1997 Konya'daki ilk birliği. Kayıtlarda bir karışıklık olmuş. Bulunca hemen gönderecekler.
Tamam Seyfi, sen çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Levent?
Hamza'nın askerlik süresiyle ilgili bir sorun var. Başvuruda bulunalı bir ay oluyor ama hala belgeler gelmedi.
Ah işin gücün yok, nelerle uğraşıyorsun Levent.
Vallahi yok komutanım. Bir denetleme, bir eğitim, bir denetleme, bir eğitim. Sıkıldım vallahi oturmaktan.
Aman Levent ağzını hayra aç. Ben böyle iyiyim.
İyi misin sen?
İyiyim komutanım.
Solgun gözüküyorsun. Yaklaş bakayım biraz. Ateşin var senin.
Biraz kırgınlık var komutanım ama geçer herhalde.
Niye revire gitmedin?
Gerek yok komutanım. İyiyim.
Komutanım. Komutanım. Hemen gelmeniz gerekiyor.
Boğazında ağrı var mı?
Var komutanım ama çok az.
Kaç çıktı ateşi?
40.
Güvercinlerle sizden başka temasta bulunan oldu mu?
Naci bir şey biliyorsan sakın saklama.
Benim bildiğim bizim kaloriferici Ufuk var. Aslında kuşları o besliyor.
Üçünde de belirtiler aynı. Ateş, boğaz ağrısı ve halsizlik.
Allah Allah. Bu mevsimde grip salgını mı?
Kuş gribi mi?
Tam emin değilim komutanım ama her türlü olasılığa karşı tedbirli olmak zorundayız.
Levent, hasta askerler nerede şimdi?
Revire yatırdık komutanım.
Oğlum bana merkez komutanlığını bağla.